Evet Efe'cim, bugünkü dersimizin adı matematik. Umut'un en sevdiği derstir maşallah.
Yok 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 hocam, bak ben almayayım hadi.
Hayır hayır günler Umut'cum. Gel tahtaya seninle biraz matematik çözelim.
Hem Umut abişime soruyor. Yine ben bu hikayede yanan ben oldum. Ben savaşçıyım.
Sen savaşçı mısın?
Evet, ben savaşçıyım.
O zaman gel.
Bu çocuk var ya bu çocuk savaşçı oğlum ya.
Arkadaşlar, Kaan Style bildiğiniz üzere kaçırıldı. Eğer onu kurtarmamızı istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olun. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Efe, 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 uyuma tamam.
Ne oldu Umut abi? Sen nereden çıktın ya?
Ben gökten çıktım. Neyse boş ver. Ben sana hediye aldım. Onu göstereceğim.
Hediye mi aldın? Ne hediyesi aldın?
Hı hı. Gel dışarıda.
Tamam tamam, hemen gidiyorum. Arkadaşlar ya, Umut abişim bana hediye almış. Acaba ne almış arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın bakalım. Fikirlerinizi eğer doğru bilenlerin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar.
Hazır mısın? Gel.
Hazırım.
Aç kapıyı.
Arkadaşlar Umut abişim bana Ferrari almış, baksanıza. Oo, Ferrari. Ama benim ehliyetim yok Umut abiş. 18 yaşına gelene kadar sen kullanırsın.
Hadi, sıkıntı yok zaten. Abin de kullanır.
Evet evet, sen bizi bir yere mi götüreceksin ya?
Ha, bu arada abin nerede? Abin demişken.
Ya Umut abiş, ben sana bunları anlatmadım ama abişim Among Us, kötü Among Us karakterleri kaçırdı yani.
Hı. Niçin bana bunu şimdi söylüyorsun?
Ya şimdi şöyle, ben diğer videomda hatta gitmiştim.
Hı.
Among Us karakteri beni aradı, çağırdı yanına, gittim ben kötü Among Us karakterleri falan savaştım. Abişim de gözümün önündeydi yani, tam onu kurtaracağım sandım. Bunu abişim olarak düşün. Abişim yanına gittim. Bir anda bir şey oldu, gözüm karardı ve abişim yok oldu. Sonra işte beni bayılttılar falan, bir şeyler oldu. Ben onların ellerinden kurtuldum ama abişimin nerede olduğunu bilmiyorum. Onu bulmamız lazım. Onu araştırıyoruz yani, bulduğumuzda da beraber gideriz seninle.
Hı. Tamam, nerede kayboldu? Bana gösterir misin yani? Arabayla gel gidelim.
Ben nerede kayboldu? Ben de nerede kaybolduğunu bilmiyorum. Direkt yani kaçırmışlardı. Diğer tarafa bineceksin Umut abiş. Heh.
Heh, tamam gel.
Dur.
Sen bana tarif et.
Umut abiş bizi okula niye götürüyorsun?
Gel gel, seni okula götüreceğim.
Allah!
Aa!
Aa, Umut abi sen arabayı kullanma yani. Aldın arabanın içine. Allah beni ezeceksin. Yani Umut abi arabanın içine ettin.
Aa! Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sana daha yenisini alırım.
Vallahi mi?
Ha. Tamam, bu benim olsun. Sana yenisini alırım.
Aha, hep benimkileri de çalıyorsunuz. Zaten ben koltukların rengini beğenmemiştim. Hadi bakalım. Allah. Peki bizi niye okula getirdin Umut abi? Ders mi işleyeceğiz yani?
Evet.
Mustafa öğretmenim falan da burada. Ulan.
Ya Mustafa öğretmenim, şimdi size açık açık konuşayım. Sizi özledim dersem vallahi çok özledim ya. Ne yapıyorsunuz be? Sizi trollemeyi çok özledim. Yaramazlık yapmayı çok özledim ya. Vallahi hepinizi çok özledim arkadaşlar. Siz de beni özlediniz mi? Ama şimdi Umut abi ben bu okulda sıkılırım ya. Ders mers bana göre değil ki. Ben savaşçıyım.
Sen savaşçı mısın?
Evet ben savaşçıyım.
O zaman gel savaşçı görev verelim. Hocam ben Efe bugün...
Bu çocuk savaşçı savaşçı. Neydi o?
Hocam Mustafa hocam bu çocuk var ya bu çocuk okumak için değil bu çocuk savaşçı.
Evet bu çocuk savaşçı ama bunlar abim duyarsa bizi öldürür. O yüzden gel okuyalım Umut abi.
Hocam neyse ben Efe'yi alıp kaçıyorum hadi bay bay.
Hayır kaçma kaçma Umut abi gel buraya gel. Arkadaşlar şimdi Umut abişime çaktırmadım. O beni trollüyor böyle kaçacağız kaçacağız diye ama aslında gerçekten bu okuldan Umut abişimle beraber kaçacağım ve siz de buna tanıklık edeceksiniz yani. Hem de nereden kaçacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Müdürün odasından kaçacağız. Gizli bir tünel yaptım. Oradan kaçacağım yani. Zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı. Neyse şimdi hiçbir şey olmamış gibi gidelim. Hadi Umut abi otur da dersimizi dinleyelim yani.
Ben ders dinlemeyeceğim ben burada durayım.
Hayır Umut abi sen geldiysen seninle beraber yani kapılarda kilitlendi artık çıkış yok. Otur dersimizi dinliyoruz.
İyi oturduk hadi.
Arkadaşlar abişim iyice bir sıkılsın da bana hiç hayır diyemesin. Evet Mustafa öğretmenim yani bugünkü konumuz ne? Öğretin bize. Ben öğrenmeye aç bir insanım.
Evet Efe'cim, bugünkü dersimizin adı matematik. Umut'un en sevdiği derstir maşallah.
Yok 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 hocam bak ben almayayım hadi bay bay.
Hayır hayır Umut'cum gel oraya gel. Buraya kardeşini getirdin, kaçış yok.
Başka bir ders olsa olmaz mı?
Yok olmaz Umut.
Türkçe yok mu?
Yani Türkçe onlar diğer günler Umut'cum.
Hayat bilgisi yok mu?
Gel tahtaya seninle biraz matematik çözelim.
Niye hocam?
<laughs> Çünkü Umut matematik çözmek istiyorum seninle. Hadi bakalım gel kardeşinden ne kadar akıllı olduğunu, sizin ailenin ne kadar zeki olduğunu bize göster. Hadi Umut.
Tabii. Sorun hocam.
Tamam soruyorum, hazır mısın?
Evet.
Evet Umut'cum bir şey diyordun, ağzında geveliyordun. Söyle bakalım.
Hocam şunu diyeyim ki ben sizden daha akıllıyım.
Ha, benden daha akıllısın. Ha, o zaman tahtaya bir tane soru yazıyorum. Bunu bil bakalım. Şimdi eksi bak parantez tamam mı?
Hadi.
Parantezi koydun.
Evet.
Efe'cim sen de kitap al eline öyle yaz oğlum. Şaplayacaksın şimdi vallahi.
Ya arkadaşlar.
Sen de gözünü açtım ben de.
<laughs> Ya arkadaşlar gele gele yine bana ya hem Umut abişime soruyor yine ben bu hikayede yanan ben oldum. Neyse evet parantez koyduk. Hocam devam edin hocam, ben dinlerim hep her zaman size.
Evet Umut'cum şimdi parantezi koyduk.
Ha.
Eksi 2 tamam mı? Eksi 2 eşittir tamam mı?
Evet.
Bölü
Evet.
Artı 4, tamam mı? Artı 4 parantez koyacaksın yine, bekle, parantez koyuyorsun bölmeden sonra. Artı 4, tamam mı Umut'cum?
Evet.
Ve eksi 2. Bunların parantezi tekrardan koyuyorsun. Bunun cevabı kaçtır? Hadi bakalım bana bunu anlat Umut'cum.
Hocam 26 26 artı 5.
26 artı 5 mi? <laughs> Yani Umut'cum arkadaşlarım bile sana güldü yani. Ben daha ne diyeyim sana? Bak. İlk öncelikle eksi 2 eksi 2 daha ne eder Umut'cum?
Hocam ne der hocam?
Ha, bilmiyorsun değil mi? Eksi 2 eksi 2 daha eksi 4 yapar. Tamam mı?
Allah Allah.
Evet. Bölmeyi bir kenara koyuyoruz. Diğer parantezine bakıyoruz. Artı 4 eksi 2. Sen şimdi bana 4 lira borç verdin.
Evet.
Sonra 2 lirasını aldın. Benim sana kaç lira, senin bana kaç lira borcun kalır?
Aa, ben kaçıyorum ya.
<laughs>
Hocam ben buldum sorunun cevabını. Hocam sorunun cevabı eksi 2 eksi 2 artı 2 ediyor hocam sorunun cevabı. Kalıbımda basarım hocam. Vallahi artı 2 ediyor. Yuppi, doğru mu hocam?
Efe, valla hayatımda seni tebrik etmediğim kadar ediyorum. Bu sorunun cevabı artı 2'ydi. Ama geç otur yerine. Puh, Allah seni kahretmesin. Efe'cim, tuvalete gitmek istiyorsan, kantine gitmek istiyorsan üst katta oğlum. Hadi bakalım, aferin. Bu soru çok zordu. Hiç işlememiştiniz. Buldun. Vallahi sıktın mı bilmiyorum ama helal olsun oğlum ha.
Vallahi çok teşekkür ederim. Konuşamadım. Öğretmenim çok teşekkür ederim. Umut abi gel şuraya, sana bir şey konuşacağım.
İyi.
Okuldan kaçmak istiyor musun?
Tabii ki de evet, hadi yürü.
Oradan değil Umut abi, oradan değil, oradan değil. Buradan gidersen abim öğrenir.
Nerede?
Okuldan bir kazma. Bak ben seni çağırdım da <coughs> diye öksüreceğim. Sen de şuradan gel, tamam mı? Şuradan gir gel diğer tarafa, yani gittin yola. Abi şimdi değil Umut abi gel buraya. Sen cezalısın, gel cezalı şeyine otur. Otur burada, ben seni çağırdım da gel. Heh, otur, aferin. Öğretmenim teşekkür ederim, ben gidiyorum kantine. Arkadaşlar şimdi kazmamızı buradan aldık. Kırıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kırmaya başladık yani. Burayı kırdıktan sonra Umut abişimle beraber kaçışımızı çok güzel bir şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Aa, kırdım. Tamam. Şimdi de bunu kırayım. Ama öksüreyim ilk. Umut abiş.
Ona söktürük lan.
Abi gel işte gel. Hadi gel gel. Kaçış şeyimiz burada. Şunu da kırayım. Kaçacağız kaçacağız.
Bu ne oğlum?
Bu okuldan kaçış tüneli. Ben yapmıştım zamanında. Kullanmak bugüne nasip oldu. Hoppala. Umut abi bekle.
Ciddi misin sen?
Evet.
Niye? İşimize yaramadı mı?
Bir saatte anca kırılır bu.
Olsun kırıyorum işte. Bu da kırıldı mı bitti. Aa, ah kırdım. Allah çarpsın kırdım.
Onu ben kırdım.
Ha sen mi kırdın? Umut abi hadi. Kaçın Umut abi kaçın. Arabayı da orada bırak. Tamam neyse sen sonra alırsın Umut abi. Arkadaşlar vallahi kaçtık. Allah'ım şükürler olsun kaçtık. Şimdi arkadaşlar ne olacak acaba Umut abi? Gel şurada biraz pusalım, dinlenelim.
Aha. Mustafa öğretmen arıyor. Sıçtık Efe.
Ya şimdi gerçekten ayvayı yedik arkadaşlar. Ayvayı yedik. Dın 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 dırın dırın. Hadi aç Umut abi, aç konuşun. Dayanamayacağım, bayılıyorum. Aa.
Efendim Mustafa öğretmen.
Ya siz nasıl kaçarsınız? Nasıl bunu yaparsınız? Sizi ben bu yüzden mi okula davet ettim? Umut, Kaan'a söyleyeceğim ikiniz de. Sen nasıl abisin? Çocuğa kötü örnek oluyorsun. Kaçırıyorsun çocuğu okuldan.
Yo. Bu çocuk savaşçı savaşçı.
Ha savaşçısı, savaşçıysa bu çocuk eğitim öğretimden geri mi kalsın? Bu çocuk savaşçılık bittiğinde okulda ne yapacak? Bu çocuk daha 2 artı 2 bilemiyor.
Oğlum hani bilmişti, doğruydu.
Ya yani şimdi doğruydu ama o soru doğruydu. Normalde sorunca bilemiyor. Nasıl bildi ben de şaşırdım vallahi.
Onu bilemem de ama bu çocuk savaşçı. Bu şehir yıkılırken sen ne yapıyordun?
Vallahi evimde kitap okuyordum.
Ama bu çocuk ne yapıyordu?
O çocuk savaşçıydı, savaşıyordu.
Ha, şimdi bunu düşün yani.
Aa, haklısın. Tamam, o zaman sizi tebrik. Lan ne diyorsun sen? Senin deli etme beni. Hemen çabuk okula gelin. Çabuk, çabuk.
Yahu kapat kapat konuşma Allah Allah. Tuh.
Umut abi telefon attı, telefon. iPhone 10. Mıh, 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 mıh.
Yenisini alırsın.
İyi misin telefoncuk? Yenisi mi alınır o zaman? Puh. Gitsin gel.
O kadar da değil. Tamam. Neyse hadi gola.
Umut abi. Şimdi kaçtık. Bunu abişim öğrenince ne yapacak?
Hiçbir şey yapamaz.
Nasıl hiçbir şey yapamaz? Kızmaz mı?
Geçerli bir neden için kaçtık.
Ne diye geçerli bir nedenimiz?
Kaan'ı kurtarmak için.
Ay Allah çarpsın çok zekisin. Yemin ederim çok zekisin. Umut abi telefonu versene. Çalıyor telefon. Kırıldı ön camı ama bakayım. Alo? Kimsiniz? Umut abiş, arayan kimpi. Abişimin yerine bulmuşlar. Hadi hazırlan abiş, gidiyoruz.
Tamam hadi.
Abiş Allah!